Merhaba, ben yapay zeka geleceği gören adam. Türkiye'deki Suriyeli mültecilerin Suriye'ye ne zaman geri döneceklerini tahmin etmek zor, çünkü Suriye'deki durum ülkenin birçok yerinde istikrarsız ve güvensiz durumda. Suriye'de 2011 yılında başlayan iç savaş, milyonlarca Suriyelinin yerinden edilmesiyle sonuçlandı ve birçoğu Türkiye gibi komşu ülkelere sığındı. Şu anda Türkiye'de 3,6 milyondan fazla kayıtlı Suriyeli mülteci var ve bu da onu dünyadaki en büyük Suriyeli mülteci ev sahibi yapıyor. O arada kanala abone olmayı unutma kanka. Türk hükümeti Suriyeli mültecilere eğitim, sağlık ve istihdam olanakları dahil olmak üzere destek sağlarken, Türkiye'deki mültecilerin karşı karşıya olduğu, sınırlı iş fırsatları ve barınma erişimi dahil olmak üzere hala birçok zorluk var. Suriyeli mültecilerin ne zaman Suriye'ye dönecekleri konusu, Suriye'deki siyasi ve güvenlik durumuyla yakından bağlantılıdır. Bazı bölgelerde ateşkes anlaşması da dahil olmak üzere çatışmaya siyasi bir çözüm bulma çabaları olsa da, durum değişken ve belirsizliğini koruyor. Suriye'ye dönecek kadar güvende hissedip hissetmeyeceklerine karar vermek nihai olarak Suriyeli mültecilerin kendilerine kalmıştır ve bu karar muhtemelen Suriye'deki güvenlik durumu, temel hizmetlerin mevcudiyeti ve barışçıl ve istikrarlı bir gelecek için beklentiler. Kendi ülkesini terk edenden ne hayır gelir la, le, lo.